Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben TikTok'ta kolumu kısalttım. Ama
Az önce yayınladığımız videoyu nasıl çektiğimizi göstereceğiz.
Ama hepsi bir yalan.
Evet, tabii ki de kamerayla oynadık.
Kamerayla falan oynamadım.
Evet, yani bir numara yaptık anlamında.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu kolumu gerçek uzattım.
Şu şekilde.
Kolumu gerçekten uzattım.
Ay şöyle kıpırdamasın diye koyduk bunu.
Gerçekten kolumu uzattım.
Gerçekten uzattı.
Yalandan tabii.
Ovalıyormuş gibi yapıp omzunu
Geri çekip uzatıyorum.
şu şekilde böyleyken böyle geriye çekiyor.
Ve kısalıyor. Ve kısalıyor. Kısaldığı için de hilemiz başarılı oluyor. Arkadaşlar başka bir TikTok
Videosu çekeceğiz.
yapacağız. Ve bunu da burada yapacağız. Hatta biraz önce çektiğimiz bir tane video vardı. Hatırlıyor musun Duru?
Hangisi?
Kedicik videosu.
Ha evet, siyah kedi. O videoya da bakmanızı çok isteriz.
Bu arada arkadaşlar tabii o da bir yalan. O da filtre. Herkes anlamıştır bunu.
Yani evet, bunu zaten herkes anlıyor.
Sonra işte böyleydi.
Şarkı koyduk.
Yani bu bir yalan.
İşte bu kadar.